Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Neredeyiz arkadaşlar? Bahçedeyiz. Şöyle size yeni yaptığım salmayı göstereyim istedim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, geçenki bahsettiğim projemizi sonlandırmış bulunuyorum. Kuşlarımız ilk başta gelmekte biraz tereddüt yaşadılar. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi nasıl yaptım arkadaşlar? Salmayı size söylediğim gibi ikiye böldüm şuradan. Daha sonrasında sağını solunu güzel bir kalın telle bu sefer. Yani tilkinin, kedinin, köpeğin parçalayamayacağı şekilde kestikten sonra böyle kare şekilde yaptım arkadaşlar. Burada kapısı var zaten bir tane gördüğünüz gibi. Daha sonrasında e, şuradan bir delik açtım rahat girip çıkabilmeleri için. Bunu da buradan vidaladım arkadaşlar. Buna çok sağlam şöyle oynattığınız zaman üstüne hani rahat bir elli altmış kilo bir yük kaldıracak şekilde e, sağlam bir şekilde oldu. İlk başta girmek istemediler hayvanlar buraya. Şimdi halı yoktu bunun içinde. Tel vardı. Telde sanki böyle havada geziyorlarmış gibi böyle bir girdiler, hemen kaçtılar gerisin geri. O yüzden halıyı koydum ki biraz e, şey olsun. Ayakları yere bastığı zaman hayvanlar daha bir şey oluyor. E, güvende hissediyor kendini. O yüzden rahatlıkla geliyorlar. Yemliği de bilerek dışarı koydum ki arkadaşlar dışarıya gelsinler. O yüzden böyle e, şimdi alıştılar gördüğünüz gibi. Bunu yapmamın amacı neydi arkadaşlar? E, çoğunlukla ben burada olmadığım zamanlarda hayvanlar içeride kapalı kalıyordu. Bir salma olsun istedim. Bir de burası öğlen güneş görüyor. Kümes de kuzeye baktığı için güneş görmüyor. Ee, burada mesela çıkıp güneşlenmek isteyen veya eşleşmek isteyen hayvanlar rahatlıkla buraya gelip eşleşebilirler. Hani e, güneşlenebilirler, bir hava alabilirler. Öyle balkon gibi kapalı bir teras yaptık bunlara. Çok güzel oldu, çok beğendim. Ben de mesela dışarıda evde otururken bakıyorum. Hayvanlar çıkıyorlar, giriyorlar. Bir hoş oldu yani. Şimdi e, bu kümesimizi arkadaşlar ufaktan bir artık bakım zamanı geldi. Şöyle karşıdan göstereyim ben size. Burada da penceresi var arkadaşlar. Buradan şeyini koyabiliyorum, yem koyabiliyorum. Şöyle göstereyim size. İstersen buradan da açıp çıkartabilirim kuşları ama tabii gerek yok ona. O sadece öyle kalsın.
Bunu çok amaçlı kullanabilirim arkadaşlar. Mesela bunun içine çampiri atarım. Buradan toplayıp yuvalarına götürebilirler. Ee, suluklarını şimdi bu sadece şey için koydum bunu. Burayı görsün, buraya alışsınlar diye yemi koydum. Yemi daha sonra da içeriye alacağım arkadaşlar. Bir dışarı çıkaralım. Şimdi içeride de bazı yapmam gereken şeyler var. Ee, bu küçükleri kaldıracağım. Daha bir küçük minyonlarından getireceğim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, ızgaralar değişecek. Yedekleri var bunların. Yedeklerini şimdi alacağız. Koyacağız. Kızım sen yukarıda mı kaldın? Garibim gel. Gel sen gel. Senin güneş görmen lazım. Şekerimizi de çıkaralım da hayvan. Gel sen de gir lan. Gir hadi sen de yem hadi. Şimdiki planımız arkadaşlar. Bozkirlilerimin yumurtası biliyorsunuz e, çıkmadı. Beyazımın e, yavrusunu bunların altına koyacağım. Daltonlardan iki takım buraya transfer yapıyorum arkadaşlar. Daltonlardan getireceğim. E, o yüzden bir iki folluk daha şu yukarıya sığdırmayı düşünüyorum. Dam, öbür damızlık kümesinden bu tarafa getireceğim. Şimdi bu kütüklerle ilgili bazı takipçilerim şey yazmış. E, çok yer tutuyor diye yazmış. Ama benim de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıyorlar, iniyorlar, böyle bir acayip bir e, hoşuma gidiyor. O yüzden e, bir formül üreteceğim. Bak şu an e, çok seviyorum ben böyle e, showroom gibi geziyorlar üstlerinde. Hayvanlar çıkıyorlar, kur çekiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Hoş bir görüntü oluyor yani, benim hoşuma gidiyor. Biraz büyükler, evet doğru diyorsunuz ama Gökhan Bingöl onun da bir formülünü bulur arkadaşlar. Bu limon kasaları pek içime sinmiyor. Çok böyle tipsiz, derme çatma duruyor ama ne yapayım arkadaşlar, kış mevsimi işte böyle, plastik kurumuyor. O yüzden mecbur ee, şey yapmak zorunda kaldım. E, bunu koymak zorunda kaldım. Şekerime e, kına vermiştim biliyorsunuz. Birazdan e, tekrar kına vereceğiz ona. Kilosu falan yerinde. Ama böyle bir üzgün, mutsuz duruyor. Ben anlamadım niye öyle duruyor kızımız. Ya yumurtlayacak, içinde yumurta var. Lan ne yapıyorsun dana seni? Bir yumurta çıkaramadınız. Ya yumurta var, yumurtlayacak arkadaşlar, ya da bir sıkıntı var, ben anlayamadım. Güneş görmüyor da olabilir. Şimdi onu ben alacağım. Dışarıya çıkarıyorum mesela, güneşe çıkarınca hayvan böyle bir dikleniyor. Dik duruyor ama şeyde e, içeride böyle mazlum duruyor. Onu çözemedik, daha çözeceğiz bakalım. Hadi sizi bir dışarıya çıkarayım. Bugünlük yeter. Size balkon <laughs> nasıl kaçıyorlar içeri vallahi, nasıl kaçıyorlar. Biraz dışarı çıksınlar da dışarıda yemleyelim. Kız hoşuna mı gitti? Senin çıkasın yok herhalde oradan. Nasıl seviniyorlar, nasıl seviniyorlar. Aferin, aferin. İşte böyle hareket, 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 bereket.
Suları da dışarıda unutmuşum dün. Suyu da dışarıda unutmuşum. Hayvanlar susamış. Bak hemen şeye saldırıyor. Çaya saldırıyor. Çay delisi ya. Deliriyor. Gidiyor geliyor çay. Gidiyor geliyor çay. Oh, sularını da içtiler. Değmeyin bunların keyfine. Bundan sonraki videoda arkadaşlar bozlar burada olacak. Bozları göstereceğim size. Bugün gidip birazdan gidip alıp geleceğim. Ee, Dalton anne baba ve Daltonların birer takım arkadaşlar yavrusunu getireceğim buraya. Ee, ilk yavruları ve kendileri. Biliyorsunuz ben boz seven biri olarak kümesimde bozun az olması benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden şekeri ve boz yapacağız burayı. Bir tek Cano, Daltonların babası bozkirli. O yüzden ona yapacak bir şey yok. Oğlum senin ayağın nasıl oldu bakayım? İyi, gayet güzel yürüyorsun. Sekme yok. Bak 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 şu nazarlığa bak, nazarlığa. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bahsettiğim bu. Hoşuma gidiyor benim. Böyle bunlar böyle çıkıyorlar oraya pist gibi. Görüyor musunuz? Bayılıyorum yani şu görüntüye. Bu kütüklerin yenisini getireceğim. Etrafı şeylisinden getireceğim. Bunları da ilaçladım ben. Çürümüyor gerçi de. Bilmiyorum. Sadece içeride biraz alan daraltıyor o kadar ama genel olarak ben seviyorum yani. Onları bir vernikleyeyim istiyorum etraflarını şöyle güzel. Göze bir hoş görünsün. Kümesimizi bakıma sokacağız. Daha dışını boyayacağız arkadaşlar. Dışını gördüğünüz gibi vernik atmadım ben buna. Mutlu her zamanki gibi yine beni uyardı. Abi vernik at, vernik at dedi. Vernik atmadım. Böyle rengisi oldu. İlk başta çok canlıydı biliyorsunuz. Önemli değil. Gökhan Bingöl onu da halleder arkadaşlar. Ama şu salma bayağı hoşuma gitti. Havada duruyor bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Belki bir tane daha yaparım ha. Belli olmaz. Şu yan tarafa da bir tane yapabilirim. Orası, oraya yapamadım. Giremiyorum çünkü biraz dar alan. O yüzden oraya da yapacağız bir şeyler. Şu bozlar da yuva kızdırıyorlar da bakalım ne zaman yumurtlayacaklar. Yavru ne durumda ona bir bakalım. Lan düdük arabası ne yapıyorsun sen? Rengi de beyaz değil. Bakayım. Anam sana şekerim olacaksın lan sen. Vallahi sapsarı. Oo nasıl da sıcak maşallah. Kız sen dışarılarda geziyorsun, bu kuş ne olacak? Kim bakacak buna? Ben mi bakacağım? He? Zilli seni.
Yeminle bu yavruya kus. Kursağı bomboş. Vallahi gebertirim. Lan ben bunu bozkirlinin altına mı sürsem ya? Dur öyle yapayım ben ya arkadaşlar. Dur bir dakika. Hemen bir operasyon yapalım. Şimdi arkadaşlar. Bunun yumurta cırt çıktı biliyorsunuz. Bu yavruya bakan anne baba acemi ilk yavruları. O yüzden bunlara daha profesyonel bir kuş koyacağız. Aldık kuşu, attık dışarı. Gördüğünüz gibi yumurtalar cacık. Bunları alalım buradan abi biz. Bu yavruyu bunun içine koyalım. Tamam mı? Güzel kardeşlerim. Evet, yavruyu koyduk. Şu yumurtayı da alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şimdi hemen deneme yapıyoruz arkadaşlar. Bozkirliği içeriye sürüyoruz. Bak zaten gidiyor. Bak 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 bak. İşte baba. İşte ebeveyn böyle olur arkadaşlar. Aa, yavruyu gördü. Bakayım ne yapacak. Bak bak bak. Bak. Lan yavru mu çıktı? Vay anasını sayın seyirciler. Yavrusu çıkmış bunun. Nasıl da mutlu olmuş. Nasıl da bana bakarmış. He? Ona güzel güzel bak. O var ya o. Şu an altının üstünde yatıyorsun oğlum, tamam mı? Arkadaşlar benden bir de size tavsiye, sakın ha sakın yavruları ele almayın, merak etmeyin. Hayvanları da benimki gibi, benim yaptığım gibi. Bak bak şu şerefsize bak, şerefsize bak. Ne yapıyorsun lan sen orada horoz? Yürü git. Vallahi gebertirim, keserim seni. Çıkın şu. Şu kuşçu bak, kuşçu. <laughs> Nasıl kaçıyor bak bak bak. <laughs> Vallahi alırım senin hatunun elinden. Vallahi alırım hatununu. Ha, hatunlar burada kaldı. Git kafayı ye sen şimdi orada. Şu şerefsiz, şu tavuk var ya, şu tavuk psikopat arkadaşlar. Sabahları geliyor. Pencereden önüne beni dövüyor, yem verdi. An kaldın orada. Hadi geçmiş olsun. Vallahi buralara gelmeyin, gebertirim. Bakın arkadaşlar, demin ki mutsuz olan şekerimiz şu. Anne şekeri. Dışarı çıkınca böyle bir mutlu oluyor. Şuna bak, kuduruk ya. Aferin aferin. Böyle böyle hareket hareket. Aa bak kusuyor mu lan, ne yapıyor? Şu yavruyu gözden kaçırmayak da. Bak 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 bak. Bak bak bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Bak gördünüz mü?
Nasıl kusuyor? Lan oğlum sen nasıl bir kralsın lan? Lan sen nasıl bir kralsın lan? Aferin. Evet arkadaşlar. İki dakikada yavruya bir aile kurduk. Onlar şimdi profesyonel arkadaşlar. Cano'nun yavrusu. E, niye onun altına koydum biliyor musunuz? Acemilik çekmiyor hayvan. Daha önce yavruya kusup yavru büyüttüğü için daha profesyonel. Bu beyaz da şekeri biraz acemiler. Onlar nerede? Ha, yavru da gitti. <laughs> Sen neye yatıyorsun Allah aşkına? Bana bir söyle, neye yatıyorsun? Yavru nerede yavru? Ha? Nerede çocuk, nerede çocuk? Çocuğu çaldılar. Kızım çocuğu çaldılar. Gel gel sen yeni yumurta yap da. Gel. Gel gel benim fıstığım gel. Fıstık. Çocuk gitti, bu hala yatıyor. Hadi şöyle bir iki kanat çırpın. Hadi bakayım hadi. Biraz kanat alışverişi. Biraz kanat. Biraz kanat çalıştırın. Aferin. Aferin. Biraz kanatlarını açmaları lazım arkadaşlar. Bunları böyle arada bir kaldırıyorum ki ben kanat çırpsınlar arkadaşlar. Kanat çırpmazlarsa ur çıkabilir. Kanatları tutulabilir. O yüzden aferin size. Kız senin kanat ne zaman düzülecek sorması ayıp. He? Bozumuz yumurtaya kovalıyor. Arkadaşlar buraya iki takım daha getiriyorum var ya, bomba bomba. Bomba transferleri buraya getiriyoruz arkadaşlar. Bomba transferleri. Bundan sonraki videoyu kaçırmayın. Bozlar efsane, aşık olacaksınız. Lan ben bu şeyi kaldıracaktım aslında. Bu Cano'nun yavruyu öbür tarafa götürecektim de. Bak bak nasıl kusuyor bak. Bir gözle ben korkutmayayım da bari. <laughs> O da cebelleşiyor. Zilli ya. Yavru çıkmış, yavruya bakmıyorlar. Hem de tek yavru. Kızım o yavruya niye bakmıyorsunuz? Benim canımı sıkıyorsunuz. Evet. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunu bir dışarıda tutayım. Bu kuş, bu kuşun güneşlenmesi lazım. Dekavit yok arkadaşlar elimde. Dekavit getirmem lazım. Dekavit almam lazım ki bu kuşun kanadı düzelsin. Yoksa bu kuş yavru da bakamaz, uçamaz da. Büyük sıkıntı yani. Bu kuşun kanadını acil düzeltmem lazım. Allah'tan sağlığı sıhhati yerinde. Koca gördüğünüz gibi Kazanova gibi geziyor ama şey yok. Bizim dişi de tık yok. Dişi sakat. Menopoza mı girdi ne? Görüyor musunuz bak.
Bunlar da buraya yer yapmışlar kendilerine. Şimdi iki takım daha gelecek arkadaşlar. Bir takım, iki, üç. Daha üç tane, dört tane daha boş yerimiz var. O yüzden e, sıkıntı yok. Bir tane, iki tane daha, bir tane daha buraya folluk koyduğumu bu iş tamamdır. Şunları da, şu kütükleri de halledelim. Follukları yıkayacağız. Daha bu ızgaralar değişecek. Buralar çok pis arkadaşlar. Çok pis, öyle böyle değil. Şimdi yavaş yavaş zaman buldukça yapıyorum. Kız çaycı. Ne yapıyorsun çaycı? Sen de biraz kanat çırp. Sen de biraz kanat çırp. Ha şöyle şöyle uçmayı hatırla ya. Uçmayı özledin sen. Sizi şöyle, neyse güneşlerin hadi. Evet arkadaşlar, onlar bir güneşlerine dursun. Bu çifte kumlular kendilerine orayı seçmişler. Daha sonra follukları bir yıkayayım ben bugün. En son ızgaraları değişeceğiz. Daha çok iş var arkadaşlar. Bakmayın küçük olduğuna ama temizlik zor iş. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmuyoruz. Kına videosuyla ilgili de gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Ee, bundan sonra bozları getireceğiz. O videoyu kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kuşlarımız gördüğünüz gibi, lan eşleşmiş bunlar ya. Kuşlarımız gördüğünüz gibi güneşleniyorlar. Şimdi onları biraz salayım, güneşlensinler. Niye duvarı yiyorlar derseniz de arkadaşlar kireç yiyorlar. Kirece bayılıyor kuşlar. O yüzden eski videolarda da size söylemiştim kireç koyun diye. İşte bu da onlara bir örnek olsun. Şimdilik bu kadar. Ee, like atmadan çıkmayalım, olur mu arkadaşlar? Herkese hayırlı akşamlar diliyorum tekrardan.